Bak kedicik. Onları da bitir. Üzgünüm, öyle atmak zorunda kaldım sana. Korkuyorum çünkü ben senden.
Sibel teyzeciğim benden korkma, ben sana bir şey yapmam, benden sana zarar gelmez. Yok, ben sadece mamamı yer giderim.
Aferin kedicik, onu da bitirdin. Kocaman şişman bir kedicik oldun sen ya. Ne kadar obursun sen. Verdiğimi yiyorsun. Her şeyi bitiriyorsun kedicik sen ya. Şu tipine bak hele. Kocaman şişko, şişko bir şey oldun sen iyice. Bak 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 bak. Bir de bana hareket yapıyor. Kızma bana. Ama sen de çok yiyorsun yam yam gibi. Hala istiyor gibisin. Ama yeter bu kadar bence. Karnın ağrır.
Tamam Sibel teyzeciğim. Ellerine sağlık. Ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Of, gitsem mi gitmesem mi bilemedim. Biraz şurada dinlenim de sonra giderim.
Çok yoruldum. Yemeğimi de yedim, açtım iyice.
<laughs> Hadi güle güle. Ben kapatıyorum kedicik.